Merhaba sevgili anne adayları. E, nefes e, çalışmalarını bir video ile e, gösterir misiniz diye çok talep oldu. Aslında e, kitaplarımda var detaylı ama sanıyorum e, görerek daha iyi e, anlaşılabilecek. E, hamilelikte tabii biraz nefesle ilgili e, sıkıntılar oluyor. Özellikle otuz haftaları geçirdiğimizde, çünkü bebek hep yukarı doğru büyüyor. otuz ikinci haftaya geldiğinde de tam diyaframın altında oluyor. E, iki büyük akciğer lobumuz var ama normal zamanda da e, iyi nefes almadığımız için bu e, akciğer kapasitesini tam olarak kullanıya, e, kullanamayabiliyoruz. E, tabii hamilelikte de bebeğin yukarı doğru büyümesi, diyaframı yukarı doğru itmesi o e, küçük alanı daha da küçültüyor. Onun için böyle nefes yetmiyor. Azıcık bir şey yaptığımızda e, kalbimiz hızlı çarpıyor, nefes nefese kalıyoruz. E, aslında e, hani erken dönemde de başlamakta fayda var. E, belki ilk e, haftalar mide bulantıları olduğu için e, rahatsız edebilir ama e, çok da zaten e, zorlamadan yapıyoruz. Yani e, denge dengeyi e, bozmuyoruz. E, ve e, küçük küçük, yani üç tane beş tane ile başlıyoruz. Sonra zaten e, nefeslerin size verdiği e, rahatlamayı hissedeceksiniz. E, hazım sistemini çok iyi e, çalıştırıyor. Çünkü bütün karın içi organlarına sanki bir masaj uygulanmışçasına, işte hazımsızlığa iyi geliyor. E, gaz ve kabızlık gibi sorunlar, mide yangısına iyi gelebiliyor. E, bu çalışmayı e, yaparken e, özellikle öğün öncelerini e, seçerseniz e, söz ettiğim yakınmalarda, işte mide yangısı, kabızlık, haz, şey, gaz şikayetleriniz daha azalabilir. Şimdi ilk önce diyafram nefesini e, sizlere göstermek istiyorum. E, sağ elinizi göğsünüze koyuyorsunuz. Böyle hafifçe basıyorsunuz elinizle. Sol elinizi de tam göbek deliğinize. Bu eliniz serbest. Sağ elinizle hafifçe bastırdınız, sol eliniz serbest. E, şöyle düşünün, akciğerleriniz sanki karnınızda. Ve nefesi burnunuzdan alırken e, aşağı, e, yani karnınıza doğru indiriyorsunuz. Buradan geçiyor nefes. Onun için bu elimle e, hakemlik de yapıyorum e, ellerimle kendime. E, beş tane, e, dediğim gibi ilk e, günlerde üç tane beş tane yapmanız yeterli olacaktır. E, burundan alıp burundan veriyoruz e, bu nefesi. E, başlıyorum. Dikkat edin. E, ellerime bakın. E, nefese başlarken Ağzım kapalı, burnumdan. E, fark ettiğiniz gibi karın e, duvarım hareket ediyor ve e, karın kasları da çalışıyor. E, sayabilirsiniz. Tabii ben burada ekrana bakıyorum ama siz bunu denerken gözlerinizi kapatın, nefesinize odaklanın. Çünkü nefes çalışırken odağınız e, e, nefeste olursa e, kendi e, içinizdeki sezgileri de daha kolay fark edebilirsiniz. Daha e, imgeleme e, yapmayı başarabilirsiniz. E, ama öbür türlü gözünüz açık olduğunda hep böyle odak bir yerlere kayar, işte perdeye gider, tabloya gider. Oysa ki kendi içimize dönerek ve nasıl girdiğini, nasıl çıktığını e, nefesin e, fark etmeniz önemli. E, bir de sayabilirsiniz. E, odaklanmayı daha da kolaylaştırıyor. Mesela alırken bir, iki, üç, dörde kadar aldım. Verirken de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani e, veriş süresi alış süresinin iki katı uzunlukta olabilir. Ve bu nefesi on gün sadece bu nefesi işte öğün önceleri aklınıza geldiğinde deneyin. on birinci gün bu nefese yine devam ederken e, ikinci nefes çalışmasına geçiyoruz. Şöyle ellerinizi kaburgalarınıza yerleştiriyorsunuz. Bu nefes e, yapmış olduğunuz ilk diyafram nefesi e, kullanmadığınız alanları da harekete geçirdi. Çünkü akciğerlerimizin alt bölümlerindeki alveolleri e, çok e, kullanmıyoruz. Artık onlar böyle sönmüş e, durumdalar ama onları açmaya başladı. Ve zaten onu fark edeceksiniz. Yani e, üç dört günden sonra çok daha rahat indirebildiğinizi, daha rahat e, genişletebildiğinizi göreceksiniz. E, bu yapacağım nefes ise iki balon düşünün. Çünkü iki akciğer lobumuz var ve e, ağızdan alıp veriyoruz bu nefesi. E, o iki balonu şişiriyor ve söndürüyorsunuz. E, çünkü nefes alırken biz kaburga kaslarımıza, diyafram kasımızı kullanıyoruz. Ama nefes verme işi kendiliğinden oluyor. Onun için nefesi sonuna kadar e, yavaşça e, boşaltmayı deneyebilirsiniz. Böylece akciğer kapasiteniz de e, artıyor ve e, çok daha e, tam nefeslere geçişiniz mükemmel olacak. Evet, şöyle koydum ellerimi göğsümün yanlarına ve dilim ve e, çenem, yanaklarım rahat ve gevşek.
Evet, bu nefesi de böyle üç dört kere deneyebilirsiniz. Akşam saatlerinde, yani bu, bunu yemek öncesi yapmanıza gerek yok ama hemen yemek sonrası da yapmayın, zorlayabilir. Hani arada aklınıza geldiğinde yapın. Ee, bunu da on gün, yani diyafram nefesine devam ediyoruz. Akciğerleri açma nefesine, e, devam ediyoruz. Böylece yirmi gün iki nefes çalıştık. yirmi birinci günden itibaren bu iki alanı da, e, birleştirerek kullanıyoruz. Yani elimi yine, e, göğsüme, diğer elimi karnıma koydum. Bu defa yine burundan nefesi aşağı doğru indiriyor. Yukarıda tamamlıyorsunuz. Verirken ağızdan tıslayarak veya üfleyerek bu defa yukarıdan aşağı doğru boşaltıyoruz. Evet, bunu da bir göstermek istiyorum. Evet, uyumadan önce birkaç tane yaparak rahatlayabilir, gevşeyebilir ve, e, güzel bir, e, uyku, e, uyuyabilirsiniz. E, bu nefesler, e, özellikle işte tam nefesler, dalga gelirken derin bir nefes alıyor ve sonra yavaşça nefesimizi boşaltıyoruz. Böylece E, kasların rahat ve gevşek olmasını ve rahmin iyi çalışmasını, oksijen ve enerji ihtiyacını da e, bebeğin de e, bedenimizin ve rahmin karşılamış oluyoruz. E, normal doğumda gerçekten doğru nefes almanız e, hem süreci e, kısaltacak hem de ağrı algısını büyük ölçüde azaltacaktır. Bazen e, ıkınmanızı kesmeniz gerektiğinde veya e, işte doğumun e, o aktif fazının sonlarına doğru e, artık rahmin e, haricinde bütün iskelet kasları da e, eyleme katılıyor. Ve derin nefes almak belki dalga gelirken alıp e, verdikten sonra tekrar derin nefes alamazsanız o zaman kısa bir süre ağızdan alınıp verilen e, nefesleri, kısa nefesleri uygulayabilirsiniz. Yani nefesinizi tutmayın. Onları da deneyin. E, şöyle e, alıp veriyoruz. Yani değil şeklinde. E, nefeslerde e, omuzlar gevşek olacak. Yani böyle omuzlarınızı e, katarak değil, e, gevşek bir şekilde zorlanmadan sakince e, küçük küçük e, yapacak olursanız bu küçük çalışmalar e, çok büyük e, avantajlar e, size sağlayacaktır. Evet, e, böyle e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.